Zihin uzayda yer kaplamaz, özü düşünmektir. Bedense yer kaplar ancak düşünemez. Descartes hiçbir zihinsel olan maddesel, hiçbir maddesel olan zihinsel olamaz der. Ona göre zihin var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Bedenin ölümünden sonra da zihin etkinliğini sürdürecektir. Bu durum bizi ikiciliğe götürür. O halde zihin ve bedenin nasıl temas ettiğini sorgulamak gerekiyor. Okumak zihinsel bir aktivitedir. Ancak zihinde var olması için duyusal verilere, yani gözlere ya da parmaklara ihtiyaç duyarız. İşte ikici felsefenin en kırılgan yanı birbirini dışlayan iki öğe arasındaki bir arada olma ilişkisini açıklamada yetersiz kalmasıdır. Zihnin yeri tam olarak nerededir? Zihni üreten beyin midir? Aynı durum ağrı için de geçerli. Aslında ağrının yeri yoktur. Ağrıya sebep olan şeylerin yeri vardır. Zihnin yeri yoktur, zihni oluşturan beynin yeri vardır. Bu noktada Descartes, işlevi tam olarak belli olmayan beyin epifizinin beden ve zihin ilişkisini kurduğunu söyler. Ancak nasıl olduğunu söylemediği için bu yeterince açıklayıcı değildir. Ara nedenselciler ise bağlantıyı Tanrı'nın kurduğunu söyler. Tabii bunu söylemek en kolay çıkış yoludur. Bir de davranışçılar var. Zihin hallerini davranışlara indirgerler. Davranış çözümlenirse zihin çözümlenir. Zihindeki her şey davranıştır. Bu görüş rol yapma ihtimali açısından eleştirilir. Ancak bunun sürekli olamayacağı, bir noktada mutlaka rolden çıkılacağı söylenir. Öte yandan davranış olmadığında zihinsel durum yok mu diyeceğiz? Günümüzde koma halindeki hastada vücudun hiçbir yerini hareket ettiremediği duruma gizli bilinç adı veriliyormuş. Bu durumda zihnin her zaman tepkiye yol açmayacağını kabul etmek gerekir. İşlevselciliğe göre bir varlığın zihne sahip olması için beyin gibi spesifik bir organ içeren biyolojiye ihtiyacı yoktur. Zihin bilgisayar programı gibi girdi çıktı organizasyonudur. Beyin bilgisayar donanımı, zihinse yazılımdır. Zihnin ne olduğunu anlamak için nerede olduğuna bakmamıza gerek yok. Mekan değişince zihinsellikten bir şey kaybediliyor mu? Üniversitede zihin felsefesi dersinde bu konuyla bağlantılı olarak verilen film listesinde Türkçe'ye evrim adıyla çevrilen ancak orijinal adı aşkınlık anlamına gelen Transcendence ve Chappie filmleri yer alıyordu. Filmler olumlu olumsuz birçok eleştiriye maruz kalsa da fikir açısından ortaya çıkış noktaları oldukça güzel. İzledikten sonra kenara atamayıp üzerine düşüneceğiniz filmler. Evrim filminden kısaca bahsedecek olursam, yapay zeka geliştirmek için uğraşan bir bilim insanı kaçınılmaz bir ölümle karşılaşır ve eşi aracılığıyla zihni bilgisayara aktarılır. Zihin gelişerek varlığını sürdürür. Ancak sınırlarını aşan zeka sorunları da beraberinde getirir. Chappie filmi ise bilim kurguyla komedi kategorisinde yer alan görece eğlenceli bir film.
Gelecekte robotlardan oluşan polisler, günümüzde de olduğu gibi devletin baskıcı tutumunu uygulayan aracı konumundalar. Ancak robotlardan biri çalınır ve bir yazılımcı tarafından programlanır. Böylece düşünen ve hisseden bir yapay zeka elde edilir. Filmleri bir kenara bırakıp fikirler üzerinden devam edecek olursak, karşıt düşünenler bir robotta insan zihniyle aynı yazılımı çalıştırıyor olsak bile onda insanda olduğu gibi zihin yaratamayız diyorlar. Zihin oluşturduk mu yoksa sadece yapay zekaya taklit yeteneği mi verdik? Bu durumda başkasının zihni problemiyle karşılaşıyoruz. Kendimizde bildiğimiz zihin hallerinin başkalarıyla aynı olup olmadığını nasıl bilebiliriz? Renkleri herkesin aynı gördüğü konusunda hemfikir olabilir miyiz? Bu konuyla bağlantılı olarak da Her ve Ex Machina filmleri izlenebilir. Her filminde yalnız bir yazar olan Theodore'un yapay zeka ile yaşadığı ilişki anlatılıyor. Aşka farklı açıdan bakmamızı sağlayan film, sınırlı bir bedenle algılanan aşkla görece sınırsız bir yapay zeka tarafından algılanan aşk arasındaki farkı görüyor ve başkasının zihni üzerine düşünüyorsunuz. Ex Machina ise üç ana karakter etrafında şekillenen, gizem ve gerilim öğeleri barındıran bir film. İzole bir hayat süren şirket sahibinin yanında bir hafta geçirme şansını elde eden programcı, aslında geliştirilen yapay zekayı test etmek için oradadır. Uygulanan Turing testinin yanı sıra Mary neyi bilebilir problemi üzerinde durulmaktadır. Hayatı boyunca bir odada yaşayan ve siyah beyaz dışında renk görmeyen Mary, renklerin insan beyni tarafından nasıl algılandığına dair tüm bilgilere sahiptir. Peki bir gün gerçek renklerle karşılaştığında yeni bir şey öğrenmiş olacak mıdır? Sınırlı bir alanda zihin işlevini ne kadar gerçekleştirebilir? O halde bilgisayar siyah beyaz odadaki Mary, insansa dışarı çıkan Mary diyebilir miyiz? Gerçi insan bedeni içerisinde ne kadar dışarıdadır? Zihnin ne olduğuna dair tartışmaları felsefi ve mantıksal sorun olmaktan çıkartıp deneysel soruna indirgeyenler de var. Sonuç olarak zihin konusunda hala erken bir dönemde olduğumuz, beynin kapsamlı araştırılmasıyla zihin çözümlemesinin kolaylaşacağı söyleniyor. Bu konudaki görüşlerin, tartışmaların ucu bucağı yok. Ancak bir video için şimdilik bu kadar yeterli. Buraya kadar dinlediyseniz lütfen yorum yapmayı ya da videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.